Türkiye'de yaşayan 64 milyon insana şerefsiz dediğimi söylediler. Ben hiçbir halka, halklara asla şerefsiz lafını kullanmadım. Avrupa'da söylüyorum. Yaz da olsa kış da olsa fark etmez, ben geceleri çok üşüyorum. Sorun kalorifer sorunu değil. Sorun yorgansız oluşum sorunu da değil. Beni üşüten tek bir şey var. Ben vatansızlıktan üşüyorum.
Amed'im, surlarında sevda tarihimi gizleyen, dört kapısında aşkı davet eden, dar sokaklarında tandır ekmeği kokusundan, yayık ayranından, göğe türküler, yüreğe şiirler serpiştirdiğim, memleketim kadar gerçeğim, memleketim gibi doğu kokan sevdam. Sen bir yürüyordun, Ağrı başını eğiyordu edepten. Sen bir gülüyordun, aşığın kavalı dile geliyordu. Sen gözlerime bakıyordun, Mezopotamya kimliğinden utanıyordu. Güneş batıma giderken Ararat ardın sıra koşuyordu. Yağmurla gelişlerinde köyümün çeşmelerine su doluyordu. Buğday başakları heybetinden Munzur'a selam duruyordu. Bir yürek iniyordu Karacadağ'dan. Aşk vuruluyordu gün ortasından. Esmer gülüşlü çocuklar koşuyordu. Delori, delori, berhim lori diye. Ağıt yakan analara sevgilim, sevgilim asi Diclem söyler misin? İnsan vurulunca hangi yanına düşer ki? Ben niye her seferinde kurşun ağırlığında doğu tarafıma düşüyorum? Ve durmadan Van Gölü'nde yıkanıp, Nemrut'ta toprağa verilip, İpek yolunda elinden tutup yeniden hayat buluyorum. Sabahı Hasankeyf olan bir geceye Memuzin dergahında gerdanına baş koyarım. Gözlerimi her açtığımda ben sarhoş, sen hoş.
Yasaklar çepeçevre sarar her bir yanımı. Bir bakmışım, bir bakmışım küflü bir hapishane odasında 18'imden henüz gün almışım. Güvercin kanadında sana özgürlük mektupları yazıyorum. Satırlar çok ama mektupta yer yok. Güneşin, güneşin girmediği yerde olmak ne zor. Ne zor güneşin girmediği yerde olmak. Oysa sevgilim, ben sana Batman'da bir faili meçhul, Harran'da ekmek telaşı, Veysel Karani'de dua, Silvan'da kara tren, Malabadi'de köprünün ortasında vurulmuşum. Tütün tarlasında bağdaş kurup, pamuk ovası gözlerine dalmışım. Elleri nasır, alnı boncuk ter, yüreği hak, adalet, düşleri özgürlük, eşitlik, sevdası kardeşlik, umut, dostluk. Doğuda güneşe selam verip, gün batımında gönlünde bitmişim. Doğuda çocuk olmak, kadın olmak, insan olmak, güneşe kardeş olmak suç mu? Bağışla sevdiğim, bağışla, günahkarım. Daha dünyanın bir ırkına mensup değilken, doğmadan kertilmiş bir beşik nikahı ile ben seni, ben seni memleketim gibi sevmişim.